Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü videomuzda ise Ubuntu Server işletim sistemleri için şifre sıfırlama nasıl yapılır bunu göstereceğim. İlk öncelikle Alt C T R L ile işletim sistemimi yeniden başlatıyorum. Burada Shift tuşuna basarken bastığımızda GRUB ekranı gelecek. Böyle gelmedi, bir daha resetleyelim. Geldim. Buradan E tuşuna basıyorum. Şöyle gene R O olan kısmı değiştireceğim. R B init eşittir eşittir shift'in solundaki tire işaretinden yapılır. bin beş. C T R L X tuşuna basarak tekrar boot ediyorum. Burada bir ee, şey geldi gene. Shell kısmım geldi. Burayı ise mount e, alt şöyle shift noktalı virgül tuşuna basarak, yani shift'in üstündeki i'nin sağında benim klavyemde böyle noktalı virgül tuşuna basarak bu işaretimi yapıyorum. Grep tire W slash bu çıktıyı göreceksiniz. Bu çıktı geldiyse doğrudur. Sonrasında passwd root. Eğer root kullanıcınız dışarıya açıksa root şifrenizi sıfırlayacaksınız. Eğer buraya hangi kullanıcı oluşturduysanız o kullanıcıyı buraya yazabilirsiniz. Ben root'umu açtığım için yazıyorum. Şifremi şu an başarılı bir şekilde sıfırladım. Exec sbin init dedim ve sunucumu yeniden başlattım. Bakalım giriş yapabilecek miyim? Bu kısım biraz uzun sürecek. Videoyu duraklatacağım. Açıldığında tekrar video aktif edeceğim. Şimdi sunucum açıldı. Kullanıcı adım root. Sıfırlamış olduğum şifreyi yazıyorum. Ve görmüş olduğunuz üzere root şifremi başarıyla sıfırladım. Siz de bu şekilde root şifrenizi sıfırlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.